Bir saniye durup düşün. İyi insan mısın yoksa kötü insan mı? Bahse girerim gerçekten kötü olduğunu düşünmüyorsun. Ama ya senin kötü olduğunu kanıtlayabilirsem? Ben Tülay Albear. Bilimin karanlık yüzüne hoş geldiniz. Nazi Almanya'sında bugün bile tüm dünyanın nefretini toplayan bir kişi vardı. Adolf Hitler. Milyonlarca insanın ölümünden sorumlu tarihin en karanlık yüzü. Ama şunu unutmamalıyız ki ne o kamplardaki bir çare insanlar gaz odalarına gönderildiğinde, ne insanlara yapılan işkence anlarında, ne de insanlık dışı deneylerde kendisi birebir yer almadı. Hatta doğrudan emir verenin de kendisi olmadığı bugün biliniyor. İnsanlara işkence eden, sırf silahın menzilini denemek için keyfi ölümler gerçekleştiren, insan derilerinden çeşitli süs eşyaları yapan, yakan, aç bırakan da bizzati kendisi değildi. Tüm bu kötülükleri yapanlar bir zamanlar sıradan Alman vatandaşı olan ve Hitler'den aldıkları yetkilerle güç zehirlenmesi yaşayan kişilerdi. Üstelik Hitler sonrası çıkartıldıkları mahkemelerde tüm bu eylemleri itaat kapsamında yaptıklarını, kendilerinin isteği olmadığını dile getirdiler. Bunlardan biri de Yahudi katliamlarının bir numaralı sorumlusu gösterilen Adolf Eichmann'dı. Tam 6 milyon Yahudinin katlinden direkt sorumlu bulunarak idam edildi. Tıpkı yakalanan ve yargılanan diğer Nazi subayları gibi o da savunmasında ben sadece emirleri uyguladım dese de bu onu kurtaramadı. Burada asıl düşünülmesi gereken masum insanlara karşı emirler yerine getirilmeli miydi? Sırf emir bu yönde diye masum insanları, bebekleri, çocukları katletmek ne derece doğru? Vicdan gücün altında mı kalıyor? İşte tüm bu soruların cevabını Yale Üniversitesi psikologlarından Stanley Milgram çok merak ediyor ve Adolf Eichmann'ın davasından tam bir yıl sonra 1961 yılında Milgram deneyi olarak bildiğimiz ve hala okulların psikoloji bölümlerinde ders olarak okutulan bir deney gerçekleştiriyor. Deneyin amacı katılan deneklerin kişisel inanç veya ahlak değerleriyle örtüşmeyen talimatlara itaat etmekte ne kadar istekli olduklarını araştırmaktı. Milgram'ın Yale Üniversitesi bodrum katında gerçekleşecek bu deney için katılımcılar sıradan Amerikan vatandaşları arasından seçildi. Ve tahmin edebileceğiniz üzere araştırma konusu böyle bir şey olunca katılımcı bulmak pek de kolay olmadı.
Bu yüzden katılımcıların deneyin gerçek amacını öğrenmesini engellemek için Milgram, el ilanlarına öğrenme ve hafızayla ilgili bir araştırmada görev alacak katılımcılar arandığını ve bir saatlik deneyde başarısız olunsa dahi karşılığında $4 alacaklarını yazdı. Deneyi kabul eden katılımcılara cezanın öğrenme üzerindeki etkileriyle ilgili bir araştırmaya dahil oldukları söylendi. Sözde soru şuydu: İnsanlar yaptıkları hatalar karşılığında cezalanınca daha mı iyi öğreniyorlardı? Tabii araştırmanın gerçek amacı bu değildi. Ama denekler bunu bilmiyordu. Deneyde öğretmen ve öğrenci denilen iki katılımcı yer alıyordu. Hangisinin öğretmen, hangisinin öğrenci olacağı kurayla rastgele belirleniyor gibi görünse de aslında bu iki kişiden biri seçilen kurallarda hep öğrenci rolünü alan Milgram'ın işbirlikçi asistanıydı ve deneyin tüm sırrını biliyordu. Deney yöneticisi öğrenciye yani işbirlikçisine elektrotlar takıyor, öğretmen de yani denek de bunu görüyordu. Ardından öğretmene de öğrenciye de deneyin kuralları açıklanıyordu. Öğretmen öğrenciye sorular soracak ve öğrencinin her yanlış cevabında elektrik şoku verecekti. Deneklerden bazıları elektrik şoku konusunda endişeli olduklarını söylese de Milgram bu konuda korkulacak bir şeyin olmadığını, şokların sadece acı verici olduğunu, tehlike düzeyinde olmadığını anlatıyordu. Daha sonra öğretmen öğrenciyi göremeyeceği başka bir odaya alıyor ve elektrik akımı kontrol paneli olduğu söylenen bir kutunun önüne oturtuluyordu. Tabii ki denek bunu gerçek bir elektrik paneli sanıyordu. Şalterlerin üzerinde voltaj bilgisinin yanı sıra hafif, orta, kuvvetli, ciddi ve tehlikeli gibi ifadeler yazan etiketlerde yapıştırılmıştı. Yani şok şiddetleri deneyi tereddütte bırakacak şekilde özellikle ciddi şok ve tehlikeli şok seviyesine kadar yazılmıştı. İlk şalterin üzerinde 15 volt yazıyordu ve sonraki şalterler 15'er voltluk artışlarla 450 volta kadar çıkıyordu. Öğretmen bir soru soruyor ve bu soruya cevap için 4 şık sunuyordu. İşbirlikçi öğrenci ise önünde duran butonlardan birine basarak cevap verecekti. Tabii aslında öğrenciye bağlanan elektrotlarda elektrik yoktu. Sadece öğrenci varmış gibi rol yapıyordu. Milgram'ın bu deneydeki asıl amacı insanların başka bir insana zarar vermek pahasına da olsa talimatlara ne derece uyacaklarını bulmaktı. Çünkü Nazi Almanya'sında olduğu gibi normal insanların nasıl insanlık dışı suçlar işleyecek kadar itaatkar olduğunu çok merak ediyordu.
Deney gerçekleşirken laboratuvar kıyafetleri giymiş bir deney görevlisi öğrenciye ezberlemesi için bir kelime listesi veriyor ve öğretmen de yani denek de bir kelimeyi söyleyerek öğrenciden 4 seçenekten oluşan bir kelime grubundan bu kelimeye karşılık gelen kelimeyi bulmasını istiyordu.
Out. Horse, rock, house. Answer. Wrong. 150 volts. Answer, horse.
Öğrenci her hata yaptığında öğretmenden elektrik şoku vermesi ve her seferinde şokun şiddetini arttırması isteniyordu. Milgram'ın işbirlikçisi olan öğrenci bilerek genelde yanlış cevap veriyordu ve öğretmen de yani denek de verilen yanlış cevaplar için elektrik şoku veriyordu. Tabi diğer odada bulunan öğrenciye bu elektrik şoku verilmiyordu ama Milgram'ın asistanlarından olan bu öğrenci sanki elektrik şoku veriliyormuş gibi elektrik şiddetine göre çığlıklar atıyordu. Deneye katılan öğretmenlerden bazıları artık elektrik şoku vermek istemediklerini söylediğinde odadaki deney görevlisi devam etmeleri için bazı komutlar veriyordu. Katılımcıların %65'i neredeyse ölümcül olan son seviye yani 450 voltluk seviyeye kadar çıktı. Bunun yanında katılımcıların tamamı 300 volt seviyesine kadar çıkmaktan çekinmedi. Deneyin farklı versiyonlarını gerçekleştiren Milgram, bazı deneklere sorumluluğun kendilerine ait olduğunu söylediğinde denekler hemen deneyden çekildiler. Ama laboratuvar görevlisi sorumluluk bize ait dediğinde ise denekler en yüksek voltaja kadar çıkmaktan hiç çekinmiyordu. Bu insanlar her gün yanımızdan geçen, işinde gücünde olan, karşısındaki insana hiçbir garezi olmayan sıradan insanlardı. Ve bu sıradan insanlar otorite olarak gördükleri bir figürden aldıkları emirlere masum bir insanı öldürmek anlamına gelse dahi uyma eğilimi gösteriyordu. Otoriteye itaat yetiştirilme tarzımızın da etkisiyle hepimizin içine işlemiş durumda. İnsanlar otoriteyi ahlaki olarak haklı görüyorlarsa ya da yasal bir dayanağı olduğunu düşünüyorlarsa aldıkları emirlere uymaya daha yatkın oluyorlar. Bu itaat eğitimi öncelikle ailede, ardından okullarda ve çalışma hayatında öğreniliyor. Milgram şunları söylüyor. İtaatin yasal ve felsefik tarafları çok önemli olsa da insanların somut durumlarda nasıl davranacağına dair çok az şey söylüyor bize. Bu oluşturduğum deneyle sıradan bir vatandaşın başka bir insana sırf kendine öyle yapılması söylendiği için ne kadar acı verebileceğini görmek istedim.
Bu durumda otorite, insanların başkalarına zarar vermeye yönelik vicdanlarından daha güçlü geldi. Ve bu o kadar baskındı ki katılımcılar diğer odada kendisi yüzünden acı çeken, çığlık atan insanları bile görmezden geldi. Çok farklı gruplarla, çok farklı zamanlarda ve ortamlarda tekrar tekrar gerçekleştirildiğinde dahi sonuçlar %61 ila %66 arasında değişti. Yani deney oldukça güvenilir bir deneydi. Bunun dışında Milgram, katılımcılarla deney sonrasında birebir görüştüğünde çok ilginç cevaplarla karşılaştı. Deneklerin çoğu yaptığından utansa da büyük bir kısmı elektrik verdiği masum insan hakkında şunları söylüyordu. Daha akıllı olsaydı, daha doğru cevaplar verseydi bunlara katlanmak zorunda kalmazdı. Yani ne kadar kötü hissetse de yine sorumluluğu başkasına atma eğilimi burada da karşımıza çıkıyor. Hepimizin ruhsal derinliğinde çok kötü bir şey yaptığımızda sorumluluğu başkasına atarak sonuçlarından, özellikle vicdani sonuçlardan kaçma eğilimi söz konusu. Ben de emir kuluyum dediğinizde ne yaptığınızın önemi kalmıyor. Yani sorumluluğu üzerimizden atmış oluyoruz. Peki bunu önlemenin bir yolu var mı? Yani otoriteye yanlış olduğunu bildiğimiz bir durumda karşı çıkabilir miyiz? Bana kalırsa bazı şeyleri kendimize hatırlatırsak bu mümkün. Öncelikle kötü durumda olan, fakir, hasta, güçsüz veya çaresiz durumda olan insanların bunu hak etmiş olduğu ön yargısından kurtulmamız gerekiyor. Daha çok çalışsaydı, daha akıllı olsaydı veya okula gitseydi gibi ön yargılar çok tehlikeli ön yargılardır. Karşımızdakini kendi şartlarımızla değerlendirmemeyi öğrenmeliyiz. Ben bu kadar kötü bir şeyi asla yapmam diye düşünmemeliyiz. Çünkü bilimsel olarak görülüyor ki çoğumuz belli durumlarda masum bir insanı ölüme götürecek kadar kötü olabiliyoruz. Bunun için de yaptıklarımızın sorumluluğunu almayı öğrenmemiz gerekiyor. Ben Tülay Albear. Bir dahaki videoda görüşmek dileğimle.